Efendim ismi Bonesaw. Bu oyun nereden gelmiştir, nereden türemiştir derseniz efendim şuradan krediden yapımcıların isimlerini bir görelim de. Efendim oyun BACKSHOT ROULETTE çıktıktan sonra geliştirilmeye başlamış. Çok da güzel bir iş yapmışlar. Ben oyunu tam olarak bilmiyordum. Bir forumda gördüm. Hani oyunu araştırırken gördüm. Oyun Slavların olduğu, işte Rusya tarafında olan öğrencilerin çok oynadığı bir oyunmuş. Sınıftayken oynuyorlarmış. Nasıl oynandığını inanın bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz ama güzel bir oyun. Parmak saymayla ilgili birazcık ama bir bakacağız. Sizler de gördünüz. Hiç sözü uzatmayalım efendim. Bonesaw. Arkadaşım yok abi. Şimdi kural kitabı diyor. The first player the accumulate. Şöyle devam edelim. Ben oyunu anladım. Siz yokken ben birazcık oynadım. O yüzden şimdi oyuna girip sizlere tanıtacağım. Efendim bugün Bonesaw oynayacağız. Çok güzel bir oyunmuş. Tutorial kısmını direkt geçtim ben. Kendim anlatarak sizlere gideceğim. Şöyle bir her şey gelsin. His brain is rotten. Okey. Şu kendime bir tık küçültmeme gerek var mı? Hadi şu kadar küçülteyim. Şimdi efendim ben öğrendim. O kadar uzun yazıyı okumaya da gerek yokmuş bu arada. Tutorial kısmında direkt nasıl oynandığını anlatıyormuş. Şu parmak kime bakarsa ilk o başlıyor. Şimdi oyunun amacı çok basit. Rakibimizin iki elinde 5 yapıp kaldırmamız gerekiyor. Yani elindeki parmak sayısı 5 olduğu zaman elenmiş oluyor. Eğer ki, ha şundan da bahsedeyim. Ben tıklayıp parmak seçiyorum. Benim elimde kaç parmak varsa o o kadar parmak kaldırmak zorunda. Mesela ben şimdi bunu 2 yaptığımda o iki parmak eliyle benim elime dokunursa ben 3 yapmış olacağım. Amaç karşıdaki rakibin parmaklarını 5 yapabilmek. Atıyorum adamın parmakları 4. Ama bende 2 var. Tıklarsam 6 oluyor. Adam bir parmağını daha kaldırıyor. Yani elenmemiş oluyor. Amaç sadece elindeki parmak sayılarını 5 yapabilmek. Ve burada da şu an göremiyorsunuz. Bir tık o yüzden kendimi alacağım. Ve bir de efendim kullanabildiğimiz perklerimiz var. Her kişiye 3'er adet perk gidiyor. İşte bunlar neymiş? Aynı anda iki eline dokunabiliyormuşum. Testerenin kısmını değiştirebiliyormuşum. Kendime bir tane parmak ekleyebiliyormuşum. Bir de ortada bir çemberimiz var ki birazdan gelecek, ondan da bahsedeceğim. Bir de yan tarafta bizim iskelet bir dostumuz var. Kural kitabında biz onu da okuyorduk ama hani kuralları bilmiyorsanız burada kural kitabı da var. İskelet dostumuz bize saldırı yapamıyor. Daha doğrusu kimse saldırı yapamıyor. Biz iskelet dostumuzun da parmaklarını açabiliyoruz. İskelet dostumuzu kim yenerse, yani ikinci elini kim yok ederse, bakın bir eli yok etmek kazandırtmıyor. İki eli yok ederse kazanıyoruz. İkinci elini kim yok ederse şu özel kart o kişiye sahip oluyor. Bakın burada kartlarınızın sayısı var.
3 tur kazanmak zorundayız. 3 tur kazanmazsak oyun bitmiyor. Ortada bir çember var, birazdan gelecek. O da bir kişinin rastgele parmaklarını kesip alabiliyor. Çok şimdi sözü uzatmadan haydi başlayalım. Hangi elle başladığınız için bir önemi yok ilk elde. Ama iskelet şimdi bize bir şey kazandırmıyor. Bakın rakibi 2 yaptım. Kime dokunursa 2 parmak açacak. Gerçi bir parmakla dokundu. Şimdi şuna da dikkat edin. Atıyorum ben bunu yaptım. 3 parmağı var, 2 parmağı var. Tıklarsa yener ama benim işime yarar. Çünkü bir tane eli masadan kalkmış olacak. Akıllılık etti bakın, kullanmadı. Ben seni de 2 yapmak istiyorum. Bakın bir tane eli yok etti oradan. Şimdi testeremiz geldi. Efendim bir tane de dediğimiz gibi özel kart var. Mesela adamın şu an iskelet arkadaşımızın 2 parmağı kaldı. Bende bir parmak var. Şunu kullanıp 2 parmak yapıp iskeleti yenebilirim ama kart benim bir işime yarıyor mu? Hiçbir işime yaramıyormuş. Bu kart efendim çip slotunda boş yer varsa oraya bir tane çip ekler diyor. Yani gereksiz yani. O yüzden ben yine düşmanımın bir dakika ama 3 parmağı olacak. Tamam, ben bunu 3 yapacağım. Sonra da bunu yapıp benim parmaklarımı açmazsa eğer. Bakın yendi, kartı alacak şimdi. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi ben perkimi kullandım. Ben parmağımı 2 yapmak istiyorum. Ve düşmanımın bir tane elini yok etmek istiyorum. Şimdi düşmanımın hiçbir şansı kalmadı. İki parmakla oynayacak. Şimdi testeremiz geldi. Biraz da ondan bahsedeyim. Testere hemen kesmiyor efendim. Göreceksiniz. Testerenin burada dönen bir kısmı var. Mesela testere yine şuradaymış, bana gelecek birazdan. Yani bu ışıklar yanıyorsa oraları dolaşacak demek. Kesmesi tamamen yüzdelik bir oran. Yani çalıştırdığınızda mesela, gerçi ben, ha bir de şunu da söyleyeyim. Oyunun güzel tarafı o. Şimdi ben düşmanımın elini 4 yapacağım, değil mi? Düşmanım bu 4 parmakla bana dokunursa ben 5 olacağım. Şu elimi benim yok edebilir. Ve düşmanımın hala bakın 4 parmağı olmuş olacak. Ve ben 2 ile tekrar dokunursam o yine 1'e yükselecek. Burada o yüzden akıllı davranmanız gerekiyor. Mesela 3 yapsam adam şuna dokunsa 5 olacak. Bu gidecek. Ben hala 1 olacağım. Yine yapamayacağız. Ben de testereye dokunayım. Bakın hala kesmiyor. Testere yönünü değiştirdi. Şimdi benim diğer parmağıma gelecek. Aa, ama sen ne yapıyorsun ya?
Tamam, hala kesmiyor. Şunlara vurduğu zaman biz taklaya geleceğiz demek. Gerçi ben de ekleyebiliyormuşum ama. Gerçi siz fark ettiniz. Benim 3 parmağım var. Rakibimin 2 parmağı var. Hiç riske atmayalım. Direkt oyunu bitirelim. İlk turu ben kazandım. Şimdi masa sıfırlanacak. Her tur bittiğinde eğer ki kullanılmış şeyleriniz varsa, çipleriniz varsa onlar değişiyor. Ve istemedikleriniz varsa da değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben bunu pek sevmiyorum. Ben bunu atacağım. Hazırım dedim. Gene aynısı geldi. Nasıl başardık biz bunu ya? Her turda dediğim gibi masa sıfırlanıyor. Yine ben başlıyorum. Ama gördüğünüz gibi ben bir tur kazandım. 3 tane yaparsam oyunu tamamlamış oluyorum. Hadi senle başlayacağım. Az önce iskeletle başlamıştık. Bu kötü oldu. Adam elini 4 yaptı. Beni direkt eleyecek şimdi. Bunu hiç tahmin etmemiştim. Keşke baksaydım perklere. Şimdi aynısı bende de var. Adam bana da dokunursa ki dokunma... Yo bir dakika ya, ne yapacağız? Benim adamı elemem gerekiyor. Adamı elemezsem adam tekrar şu 4 elle bana dokunabilir. Adamı ben eleyeceğim. Tamam. Şimdi adam bana dokunursa bende de 2 katı var. Yapmadı. Ben de iskeleti kullanacağım. Ya yapay zeka düzgün çalışıyorsa bana hiç dokunmayacaktır. Aynen öyle. %10'luk ihtimalle çalışır diyor. Ama bana gelirse de yo, bende yine dönmeyecek ya. Seçsem mi acaba? Şimdi ben bunu seçersem rakibim yine basıp testere bana gelecek. Adama çok iyi çip gitmiş bu arada. Bunu kullanırsa elindeki bütün parmakları kapatıp sadece bir tane parmak bırakıyormuş. Hadi ben testereyi kullanacağım. Oha kesti lan. Oha %10'luk ihtimalle.
Olmadı. Şimdi iskeletin şurada 4 parmağı var. Bir tane parmağı eksik diğer tarafta. Şunu alabilirim. Stitch a missing finger to active and increase the... Efendim bu kartı kullanarak eksik bir parmağım varsa onun yerine dikebiliyormuş. Yani 5 tane, gerçi 5 olmuyor. Yani bir tane de fazladan parmağım olmuş oluyor. Şimdi testere bana gelecek. Şurada görüyorsunuz sıra bana gelecek. Ve %30 ihtimali varmış. Ben testereyi kullanacağım ya. Evet. İlk elin günahı olmaz. İlk defa testereye yakalandım bu arada. Ben yayın düştüğünde böyle bir iki tur oynamıştım. Testere hiçbir zaman çalışmamıştı. Hani %10'luk falan olduğu için beklemiyordum açıkçası. Değiştirmek istediğim var mı? Şunu değiştirmek istiyorum ya. Hazır. Oh, bak yapay zeka da değiştirdi çipini. Bunu görmedim. Buna bir bakmam lazım. Tur. Bu sefer rakipte başlıyor. Tamam. Şuna bakacağım önce. Resurrection. Bring back a fallen Oz. Yenilmiş elinizi geri getir ve bir tane parmakla başlatır diyor. Şimdi biz oğlum bu çok <laughs> kötü durdu ama yapacak bir şey yok. İşte testerenin de özelliği bak, onu söylemeyi unuttum. Testere eğer bir parmağınızı keserse 2'de olabilir. Diğer turlarda yani oyun 3 tane olduğunda bitiyor. Bitmezse diğer tura sevk ediyor sizi. Diğer turlarda o kadar eksik parmakla başlıyorsunuz. Yani adam benim parmak sayımı 4 yaparsa şu an ben kaybedeceğim. Mesela bunu 2 yapsam adam bana dokunduğunda 3 olacak. Kaybetmeyeceğim yine. Ama böyle yaparsa kaybederim ama kardeşim ya. Neyse ben de seni bir yok edeyim. Bir tane parmak alacağım. Şuna ekleyeceğim. Çok kötü oynuyor herif. Çok kötü oynuyor. Kötü derken yani böyle insafsızca oynuyor. Tam onda çalışmadı. Ben de kesin çalışır aga. Şimdi bunu 2 yapsam. Oğlum adamın şeyleri çok iyi ya. Adam kendine bir parmak ekleyip beni direkt yenebilir. Benim 4 parmağım var çünkü. Yo bir dakika. Yo, evet dediğim gibi. Ben elimi 2 yap veyahut da 1 yapsam 2 olacak. Açsam 3 olacak. O zaman beni yenemez değil mi? Deneyelim.
Aynen 3 olacak. Benim 4 parmağım var sadece. Tamam, iskelet önemsiz bir karakter biliyorsunuz. İskelet ölmüş ölmemiş çok sıkıntısı yok. Ya bak gitti kime ekliyor bak. Bak. Aa ben bu olayı bilmiyorum. Ana ben bunu bilmiyordum lan. Aa bir dakika, adamı yeniyorum. Abi sen bir pazara git. İyi kullandı aslında. Kartı kullanabilseydi beni gene alıyordu. Bir tane elini geri getirtiyor çünkü şu kart. Ama şimdi herif bunu kullanacak. Ne yapacağız bakayım. Güzel parmak ekleme geldi. Bu iyi değil ya. Boş slota bir tane çip atıyor. Ben başlıyorum. Ben yine senden gideceğim. İskeleti pek tasrif etmiyorum ben. Buna dokun. Buna dokun. Tamam, yapacak bir şey yok. Şimdi işte bak burada çok dikkatli oynamamız lazım. Benim bir parmağım var. Tıklasam 3 olacak. Ama adam da bana tıklayabilir. Buna tıklasam bu da 2 olacak. Adamın şu an kullanabileceği sadece testereler var. Ama şu beni korkutuyor işte. Bir tanesini elesem bile adam şey yapabilir bana. Tekrardan geri gelebilir. Şimdi bunu 3 yapsam. Daha sonra bunu 2 yapsam. Bunu eleyebilirim. Bir deneyeceğim. Tamam. Şimdi şunu bir kullandık. Saçma kullanmış da olabilirim ama sen bir elen abi. Adam kartını kullanabilir. Evet. Şimdi ne yapacağız? Gerçi benim hala iki parmağım var çalışan. Ve işte bu da kötü taraf. Şimdi iki parmağım var. Açarsam 3 olacak. Adam bana dokunursa ben 5 yapacağım. Elenmiş oluyorum. Ben kendime bir tane parmak ekleyeceğim. Ya da ona mı eklesem ki? Ona eklesem 2 olacak, 4 olacak. Yok yapamam. Kendime eklemek daha mantıklı. Ama gene yenemiyorum ki. Mesela kendime ekledim, 3 parmağım var. Adamı açtım 4. Adam bana dokunsa bir deneyelim ya. Bakın unutmayın, amaç 5 parmak yapabilmek. 5'ten fazla yaparsa eğer o kadar parmak tekrardan kaldırmış oluyorum. Ya adam şu an 4 parmak var. Bana dokunduğunda benim elim yok olmuş olmuyor. Hadi testereye bir bakalım dedi. Ya 4 ile bana dokundu.
Ulan çalış. Bana, aynen bana gelecek şimdi. Mesela bak şuradan görün. Adamın 4 parmağı var. Bende 3 var. Tıkladığımda 2 parmağı, yani 5'i geçtiğim için 2 fazlalık parmağı tekrardan kaldırıyor. Ama ben bu şekilde adamı hiç yenemem ki. Seni açayım. Tamam. Ben kullanmayacağım aga. Seni var ya mahvedeceğim ben. Hayda. Ya ama olmaz ki ya. Abicim bana da imkan ver şimdi. Ben daha yeni başladım oyuna. Bana da imkan ver ki ben de yeneyim. Mehmet hoş geldin bu arada. Değiştirmek istediğim var mı diyor. Hadi sen de git ya. Testereyi çok kullanmadığım için pek testereyle işim yok. Orta parmak diyordu. Şimdi iki tane oldu. Ne yapacağız? Tamam. Benim durumum çok kritik. 3 olacak. Seni de bir... Ya adamda şu da var. İki elime de dokunabiliyor ve benim 4 parmağım var. Yani adam bir tane de parmak ekleyip bir de şunu kullanıp beni direkt eleyebiliyor. Abi ben şunun 4 parmağı var bakın. Şunu kullanıp iskeletin kartını almaya çalışacağım. Neden? Lan senin 5 parmağın yok ki. Lan! Oğlum ben o parmağı görmedim ya. Adamın da Allah'tan koyacağı şey kalmamış. Risk alıyorum ama yapacak bir şey yok. Çok iyi oynadın lan. 3.
Tabii ki de kesmeyecek. Bir de beni heyecanlandırıyor ya. Bir tanesini 3 yapsam 4 açılacak. Benim pek bir işime yaramıyor ki. Kararsız kaldım ya. O iyi ki kesmedi ha valla. Hadi seni yok ettik, tamam. Güzel. Testereye basacak. Güzel. Ya elimi parmağımı düşüremediğim için şey yapamıyorum. Adama sadece bir tane parmak açmam gerekiyor ama parmağım <laughs> fazla. 4 tane parmağım var. Şimdi şunu aç, şunu seçsem iki elimle saldırabiliyorum adama. Yok pardon. İki ayrı eline saldırabiliyorum değil mi? Twice with both hands individually. Yo, twice with both hands. Mesela şunu atsam 1. Şunu atsam 3 olacak. Sonra da 2 kalıyor. Şunu bir deneyeyim mi ya? Şunu bir denedik. Güzel. Ama adam parmak ekleyebilir işte. İşte burası işlerin ilginçleştiği yer diyor. Ya yeter be kardeşim ya. Ama ben aldım galiba. Durun bakayım. Benim burada iki parmağım kaldı. Adamın 3 parmağı var. Temiz. İşte bu kadar.
Evet, güzel oyundu. When you are ready, come and face your sins. Hazır olduğunda günahlarına yüzleşmeye gel. Kayıp parmağın burada. Efendim, oyunu gördünüz. Benim de zaten vaktim daraldı. Birazdan sahura gideceğiz. Burada diğer oyun modlarını da sizlere göstereyim. Şöyle single player. İlk şeydeyken gösterememiştik. Buraya geldiğinizde Şerif'e karşı oynayabiliyorsunuz. Bir de Devil'a karşı oynayabiliyorsunuz. İkisinin de şeyleri zor. Burada diğer oyun modları var. İşte 5 tane oyun kazanmanız gerekiyor. Diğer şeyleri falan filan yapmanız gerekiyor. Onlar size kalmış. 5 tane Devil'e karşı 5 oyun kazanırsak bu açılacakmış. Bunda ise eğer bir turda 5 tane bölüm kazanmanız gerekiyor. Yani birazcık zor, uzun sürüyor. Bir de 3 tane galiba oyuncu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ona göre oynuyorsunuz. Ben beğendim, hani bayağı enteresan, çok fazla kombinasyonu olan bir oyun. Sizlere kalmış. Efendim. Bonesaw.